Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi DLS maçı oynayacağız arkadaşlar.
A quick sub could work wonders for the team.
Böyle anlatmalı.
There are signs of approval coming from the manager.
İnşallah çok sinirlenmem.
His side have put in a good shift today.
Dön kale. Oğlum.
Ah, quality defending there.
Kaleye at. Kendi kalene şut mu çekiyorsun şimdi sen kardeşim?
That's gone out for a corner.
Ya kardeşim.
Oh, whipped in with pace.
Sal.
They've got the lead, but to keep it, they're still going to need to have their composure.
Ay!
Assistant to raise his flag, he was clearly offside.
Enayi, enayi. Offside, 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 offside. O iyi oldu. Verdik. Yok Bob. Bob, Bob. Ay, Taylor.
Some really fluid passing on display.
Harris. Harris.
He's got the ball at his feet.
Papuçlarına dünya. Dakika 89-54.
Keeper plays it short.
Artı 3 geldi. Koy.
That's a terrible tackle.
Hiçbir şey. Kırmızı verirsen seni döverim hakem.
And here it is, the first booking of the game.
Bir şey demez. Bak. Arkadaşlar hakem bile biliyor hiçbir şey olmadığını. Harris'e offside yok. Offside yok. Harris gidiyor. Harris gole gidiyor. Harris, Harris, Harris.
He's got the goal in his sights.
Harris geldi. Bu gol senin için.
Keeper stayed strong.
Ha? What the olsun Lukaku. Lukaku yaptı ortayı. Jacques Paul Lore.
He clears the ball to safety. And that's a well-deserved victory. Well played.
Ay, sanki Şampiyonlar Ligi finali oynuyoruz, o kadar seviniyorsunuz ya. Arkadaşlar. Bir dakika. <laughs> Harris'i arkadaşlar birinci maçta Herat burada final mi? Bu da sonra bu ligde birinciyiz arkadaşlar 21 puanla. Sonra da Erton diye bir takım Hertas 7 puanlaymış. Yeneriz ya çeyrek finalde biz bunları. Şampiyonlar Ligi bu değil mi? Bakayım. Yok ya, bu Şampiyonlar Ligi değilmiş arkadaşlar. Yok, Şampiyonlar Ligi evet. Watford diye takımlar var o yüzden. Evet, ikinci tur oynuyoruz. Bu maçı kaç kaç yendim ha ben?
The home team has gone with a strong lineup here.
Çok güzel atmosferleri var arkadaşlar.
Team lining up in a 4-4-2 formation.
Bu atmosferde yenmeye kıyamam da kıyacağız.
That's good link-up play.
Taraftar golü. Arkadaşlar bizim taraftarımız yok.
He's taking the ball out wide. Oh, he did really well there.
Arkadaşlar DLS ben hiç oynamıyorum. O yüzden çok da bilmiyorum oyunu.
Now Lukaku.
Lukaku. Lukaku. Lukaku. Hop hop. Hoppa. Guga.
Ah, good passing on display.
Guga. He. Yalan dolan.
Surely now.
Kesti ortayı. Lukaku.
Outstanding header.
Lukaku.
Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that will give them some momentum for another goal.
Lukaku. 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 Lukaku.
He found his spot and confidently headed it past the goalkeeper.
Lukaku. Güzel yaptı. Burada orta geldi. Lukaku. Pat.
Koydu kafayı ortaya. 1-0 öndeyiz. Arkadaşlar YouTube hesabıma, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Throw in here.
Böyle video atmamı istiyorsanız böyle DLS videoları. Bu videonun böyle video çekmem için arkadaşlar yani 5 like hak ederiz ya.
Oh, and dispossessed there.
Fazla görüntülenme de alıyoruz artık arkadaşlar. Yani tam YouTuber olduk.
Perfectly executed.
Money money. Lukaku. Lukaku verdi.
He's got the ball at his feet.
Lukaku.
Here's Lukaku.
Lukaku. Kaleci son anda bunu.
Anticipated by the keeper.
Arkadaşlar değişik bir uygulamadan videoyu çekiyorum artık.
Good interception.
Şurada gördüğünüz turuncu yarım şey var ya arkadaşlar.
Great dribbling.
O işte videonun çektiğim yeri. Yani yarımını gösteriyor ki arkadaşlar. Size de bir de uygulama hiç kasmıyor. O yüzden daha çok iyi arkadaşlar. Kaleciye dön. Lan şut çekme, şut çekme. Sakın çekme. Şut döverim.
Here's Taylor.
Lan! Arkadaşlar biraz sinirlendim. Biraz ama bakın. Çok değil biraz.
Nicely played. Is this the moment?
Bir dakika, kaç dakika lan?
He stopped the shot.
4 dakika. Arkadaşlar 10 dakika da artık çok hızlı geçiyor ya. Fazla çekeceğim. Bir şeyler istiyor.
Safety first, back to the goalkeeper.
Arkadaşlar 15 şarjım var. Tam ben
Confident pass.
6 dakika daha oynayabilirim. Hemen oynayalım.
And he's won it back for his team.
Aldırı. Dolan orta sahadan bir şut geldi kaleci. Arkadaşlar hayat
It's 1-0 at half-time, and the end result is far from certain. What will happen in the second
Arkadaşlar reklam geldi. Ya telef yiyeceğiz ya. Ay geç lan şunu geç. Arkadaşlar ya telef yiyeceğim.
half?
Ay gidiyorum. Alaba Napoli 1-0. Tottenham Roma. Girona Milan falan dedik. Alır.
So we're underway. Let's see what the next 45 minutes brings.
Salombone. Biraz öteye attım ya.
Dunn cleans up.
Salombone yakına. Niye?
He did well to win the ball back.
Salomake. Alexander Salomake.
He loves to run with the ball. Here's Lukaku.
Lukaku.
Finish was just off there, and it's wide. Let's see how close that one was to going in.
Lan koşsana. Ha, koş.
Headed forward.
Dolan aldı. Dolan gitti.
He slipped for the ball, but missed.
Dolan. Dolan verdi. Lukaku.
Lakata. Çevirdi.
He just mistimed that header.
Allah. Arkadaşlar ben burada
That attempt just whizzed past the goal. They just lacked that bit of luck.
Arkadaşlar bu nasıl gol olmaz? Yorumlara yazın. Bilmem ben. Niye değil mi olmadı?
In control of this game, and he hasn't had to show a card.
Siz anladınız ne demek istediğimi. Arkadaşlar bir de birisi demiş ki arkadaşlar yorumumda Brawl Stars videosunda Nusra arkadaşlar demiş ki nasıl indiriyorsunuz arkadaşlar?
Well read. Keeper collect.
Google'a giriyorsunuz, Nusra yazıyorsunuz. İlk çıkan şeye tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Volleyed on.
O siteye. Sonra da arkadaşlar zaten orada en alta gidiyorsunuz. Orada bir şey çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Sonra da iniyor oyun arkadaşlar. Yani herkes oynayabilir bu oyunu.
It's Nunez. He dribbles the ball forward.
Arkadaşlar yani ona göre başka biri hiç böyle şeyler demez ama bandarım.
And he's given possession away in a dangerous place.
Manım çünkü ben manım.
He steps up to steal the ball.
Çünkü ben Mehmet Akif.
He's got the ball at his feet.
Selam bana. Arkadaşlar ya.
Oh, well timed.
Arkadaşlar ya.
So this player will come off and a new one will take to the pitch.
Niye?
Oh, there's activity on the bench.
Niye? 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 Niye?
Likely to see some fresh legs introduced shortly.
Arkadaşlar bugün 3 video gelir inşallah.
And he fires wide into the side netting.
Yorumlara yazsınlar. Arkadaşlar bir de bu videonun yorumuna yazın ki bugün kaç video gelsin. Ama o kadar abartmayın. 1 ile 5 arasında.
Oh, well intercepted.
Videoları çekeceğim, atacağım bugün hepsini arkadaşlar. Yorumlara yazın. Ama 1 ile 5 arasında fazla yazın öküzdür.
Manager is bringing two players on. Well, not much in it now. And one last push from the losing team could see this match go into extra time.
Oğlum. Aha.
They're just trying to hold on to what they have. Tries a long shot.
Lan! Arkadaşlar çok az üzüldüm onun golcü. Arkadaşlar ya. Yardım sayın.
Great dribbling.
Baskı yap. Taç bizim, taç bizim. Al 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 al. Al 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 al.
Throw taken long.
90 artı 1 gelecek. Şimdi Taylor. Taylor.
He loves to run with the ball.
Taylor verdi Harris. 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 Harris geçti. Harris. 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 Kesti ortayı.
Surely now. Gunn with the save.
Salombane'ye geçmedi bunun. Alexander Salomane.
And the referee blows for full time.
Evet, maç bitti.
They progress through to the next stage of the competition.
1-0 Trabzonspor kazanıyor arkadaşlar maçı.
And the Man of the Match award goes to the goalkeeper after
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bay bay. Videomuz bu kadar. Bay bay bay.